Merhaba arkadaşlar, harika bir haftaya başlangıç yaptık. Siyah Kalp dizisinin yeni bölümü oldukça heyecan verici. Nuh Melek'in hamile olduğunu öğreniyor ve her zamanki gibi ona destek oluyor. Ancak Melek Cihan yüzünden bir süre daha hapiste kalacak. İşler Cihan için de karışıyor. Melek'in bebeğinin kendisinden olduğunu öğrenince ifadesini değiştirme kararı alıyor. Bu süreçte Sumru da zor günler geçirecek. Neyse ki dizide artık mutluluk dolu sahneler görmeye başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.